Değerli izleyenler, emekli maaşlarına azami 500 TL'lik intibak manşetlerde olacak. Emekli bugünleri bekliyordu ve geldi değerli izleyenler. Emeklilerin yaşam sıkıntıları ve geçim sıkıntılarını bilmeyeniniz yok. Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Yaşam zor. Bir de emekli maaşıyla, bir de büyük şehirdeyseniz mucizeler oluşturuluyor. İşte milyonlarca mucizeler görüyoruz büyük şehirlerde. Bu mucizeler tabii ki kolay değil. Bu mucizeler birçok fedakarlık ve zorluklar içerisinden çıkıyor. Tabii ki vefakar, tatminkar ve bu konuda sabırkar olan emeklilerin artık görülmeye ve desteklemeye ihtiyaçları var. Değerli emekliler, bu zam manşetlerde olacak. Çok az kaldı. Bu zam manşetlerde olacak. Çünkü bu zam sizleri ücretler seviyesine taşıyacak. Gözler emeklilik reformunda. Kimler açıkladı? İki bakan. Ve bu konuyu daha geçen seneden beri işledim. Emeklilik reformunu önemsiyorum dedim. Ve emeklilik reformu açıklamasını da zaten yaptılar. Ben ki 2019'dan itibaren 2020 yılı emeklilik reformu olacak, emeklilik reformu olacak dedim. Başka bir şey söylemedim. İşte bu zam manşetleri süsleyecek değerli emekliler. Bu konuda kararlılığımız ve özgüvenimiz sonuna kadar yerinde. Tutunuşu ve uğraşları bitmiyor. Hayat onlar için dinlenmece olacağı yerde emekli olunca asıl işler o zaman başlıyor. Çocuklar büyümüş oluyor, sorumluluklar büyüyor, sağlık giderleri artıyor, hayat zorlaşıyor. Çevreden yalnızlaşılıyor, telefonlar daha az çalıyor, selam verenler azalıyor. Tabii ki birkaç muhterem veya birkaç büyüklerine saygılı vatandaşımız bunları ihmal etmese de toplum genel anlamda emeklileri unutuyor. İşte bu döngünün dönüşmemesi, bu döngünün dönüşmesi ve yepyeni bir dönemin açılması için tek bir çare var. Bu çare devamlı aykırdığım bir çare. Bazı kanalların, TV kanallarının belki çekinerek söyleyemediği çare. Ama ben buradan bunu ilan etmek istiyorum. Emekliye intibak zammı geliyor. Emekliye intibak vakti hashtag ile paylaşacağız değerli izleyenler. Paylaşmalıyız. Kanalıma abone olmanızı ve videoma beğeni atmanızı diliyorum. Emeklilerle ilgili yapılan bütün bu çalışmalar intibak zammı geliyor şeklinde düşünüyoruz. Evet değerli izleyenler, emekliye intibak zammı geliyor. Güçlü ve emin yollardan geliyor. Daha güçlü yarınlar için geliyor. İşte bu hususta evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönem geliyor. İntibak zammı emekli için çok daha iyi koşulları sağlayacak.
Ve intibakla birlikte emekli orta derece ücretler seviyesine ulaşacak. Bunun için emekli reformunu iple çekiyoruz. Çekmek zorundayız. Çabalamak zorundayız ve bunun gerçekleşmesi için istek davranmak zorundayız. İşte emekli için intibak zammı için yapılan bütün çalışmaları çok daha yukarılara taşımak için emekliye intibak zammı geliyor. Emeklinin bu yönde çok daha güçlü yarınlara ulaşması için emekliye zam gerekiyor. Emekli bu yönde olduğu zaman çok daha güçlü olacak. Emekli böyle olunca çok daha güçlü olacak. İşte değerli izleyenler, emekliler, emekli hak ettiği yeri ve hak ettiği zammı bir şekilde ulaştıracak. Emeklilerde SSK'lı ve Bağkurlar için yepyeni bir dönem başlayacak. Öyle tabanda maaşlara artık son. Asgari ücretin altında maaş bırakılmaması gündemde. Bu kararlılık tabii ki geç kalınsa da güç kalınmadı felsefesiyle çözülecek. Ama şu unutulmasın ki muhalefet meydanlarında en büyük kozları intibak zammıydı. İşte bunun sonu alınıyor. İşte buna dur deniyor. İşte değerli izleyenler, emekliye intibak zammı bu iradeyle geliyor. Gelmeli değil mi? Çabalar devam ediyor. Emekler devam ediyor. Gerçekler dünyasında sizlerin bu haykırışına ve evet bu yönde güçlü duruşuna gerçekten teşekkürler. Yepyeni bir bu konuda güçlü bir iradenin, güçlü bir duruşun dönemi açılıyor. İki tane bakanımız emeklilik reformundan bahsediyor. Medyaya bakıyorum, çok değinmiyorlar. Aslında değinmeleri gerekir. Niye? Aradaki sayı ne? Aradaki sayı çok fazla. Aradaki sayı dehşet fazla. Çünkü 13 milyon insanı ilgilendiren bir konuyu manşet yapmalısınız. Evet, emekli intibak manşetlerde. Emekliye intibak manşetlerde olacak. İşte bu husus çok önemli. Emekliye intibak zammı geliyor ve emeklinin bu yönde güçlü bir iradesi oluşacak. Yaşam zorlukları ve benzer adımlar için durmak yok. İlk zam Nisan'da yapıldı. Artık ikinci zamma çok az kaldı. İşte bu yönde adımlar atmak gerek. İşte bu yönde güçlü duruşlar almak gerek.
Evet değerli izleyenler, emekliler güçlü ve emin bir şekilde yarınlara koşmak adına ve daha büyük güçlü yarınlar ulaştırmak adına bu adımlar atılıyor. Bir kez daha söylüyorum. Güzel adımlar ve emin adımlar gerekiyor. Şimdi SSK'lı Bağkurlu diyoruz da birilerine bir vızıltı gibi geliyor. Aslında öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerçeklik var burada. Yani hayatta devam ederken, çevresel iletişim devam ederken alım gücünün azlığı çeşitli buhranlara neden oluyor. Zor bir şey bunlar. Şimdi sağlıklı bireylerin topluma kazandırılmasında tam günümüz ve işsizlik şartlarında birçok artık ailede emeklilerin, emekli babaların son hamleleriyle çocuklar gelecek hayata atılıyorlar. İşte bu son merhalede tabii ki dar gelirli vatandaşlarımızın çok ama çok olduğunu düşünecek olursak, bu merhalede bu zorlukları yaşayan emekli büyüklerimiz bu zorluklar çerçevesinde evlatlarını hayata bu zor dönemde atıyorlar. Bu buhran içinde atıyorlar lütfen. İşte emeklinin bu yöndeki sesine kulak veriniz. Emeklinin bu çığlığına kulak veriniz. Emekliye maaş konusunda geri kalındığı ortada. Kimse bize naval okumasın. Asgari ücretin altında kimse emekli maaşını kabul etmez. Bu konuda hakkaniyetli ve hakkı savunmak gerek. Ama bir an önce de bu maaşı arttırmak için fırsatlar var. Askeri alanda gösterilen muazzam başarılar ve birçok alanda gösterilen muazzam başarılar, sağlık alanında gösterilen muazzam başarılar dünyaya, evet dünyaya büyük bir şan getirdi. Ülkemizin gururu oldu. Sağlık alanında ve askeri alanda gösterdiğimiz büyük ivme dünya çapında takdire şayan hastalarımız ve bir sürü bu konuda yapılan çalışmalar dünyaya örnek olacak nitelikte. Ama sıra emekliye gelsin, sıra emekliye gelsin. İşte doğruya doğru, sıra emeklide. Çünkü emekliye güç vermek bu kadar büyük ve muazzam projeleri yürüten hükümet için hiç de zor değil. Çünkü bu hükümetten başkası bu intibakı veremez. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan başkası bu intibakı zaten veremez. Ondan önce de hocası Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önceki parti lideriydi. Rahmetli Erbakan verdi. Yani bu düşünce veriyor, dertlenenler veriyor. Lütfen emeklileri unutmayalım. Emekliler toplumun aslında tam dinamik yapısı, mikrodinamik yapısı. Neden her hanede bir emniyet sibobu gibi sayın.
Evet değerli izleyenler, değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, değerli emekliler, hepinize selam ediyorum. Hepinize güçlü yarınlar için selam ediyorum. Hepinizin bu güçlü çağrısına evet değerli izleyenler selam ediyorum. Yepyeni bir geleceğe koşmak adına, yepyeni bir geleceği anlamak adına hepinize selam ediyorum. Çabalarınız, emekleriniz hepsi bizim.